Herkese günaydın canlar. İnşallah çok iyisinizdir. Ee, çok güzel bir gününüz olsun diliyorum. Mucizelerle dolu bir gün diliyorum hepinize. İki desteniz var bugünkü mesajınız, ne bilmeniz gerekiyor? Pembe kuvars veya serafin taşı arasında odaklanıp seçin lütfen. Ve ben pembe kuvars seçenlerle de başlamak istiyorum. Öncelikle sizin mesajınız nedir? Dönüşüm. Bir şeyler dönüşmekte, bir dönüşüm içindesiniz. Ama bu dönüşümün sonrası çiçek bahçesi der. Yani yeniden açmak, yeniden doğmak. Wow. Hı hı. Yeni bir hayat. Canlar, hayatınızdaki hedeflerinize ulaşmanıza çok az kalmış. Çok çok az kalmış. Bakın burada hedef burada, siz buradasınız. Büyük bir sıçrayışla hedefinize artık geleceksiniz. Hani böyle adım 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 giderken birden böyle koşmaya başlayacaksınız. Burada bir sürgün edilme durumu var. Üzüntü var. Bir yerden sürgün edildikten sonra, bir dönüşüm yaşadıktan sonra yeni bir hayata başlayacaksınız. Ve bu yeni başlangıçta sizi hedefe getirecek der canlar. Ee, sakin kal, hayallerin ve denge. Şimdi canlar, sizin öncelikle hayaliniz her neyse gerçek olacak. Ve bu hayalle ilgili dua etmekten sakın vazgeçmeyin. Ee, sizin sakin kalmanız, akışta kalmanız şu dönemler sizin için çok değerli olacak. Çünkü dönüşüm içerisinde olduğunuz için biraz sancılı olabilir. Burada zaten üzgün olduğunuzu da gösteriyor kartlarda. Çünkü işte bu sürgün edilme, her şey olabilir canlar. Yani işten çıkarılma, ayrılık, reddedilme, karşılık alamama gibi konular e, ve emek verdiğiniz bir durumda olabilir. Ama hiçbir emek boşa gitmez. Mutlaka emeklerinizin karşılığını alacak ve hedefinize ulaşacaksınız. Ve yepyeni bir hayat başlayacaksınız. Ama eski değil, yeni versiyonuyla canlar. Yani hani yenilenmiş bir haliyle. Ve sadece güvende kal, inançta kal, sakin kal, hafifle ve önemli olan dengede olmak. Yani biraz da dengeye gelmeniz gerekiyor sizin.
Dengeyi sağlamanız size de hayallerinizi getirecek. Sizin kendi dengeye gelmeniz, kendinizin dengeye gelmesi hayallerinizi gerçekleştirecek, güce gelmek. İşte burada yine büyücü kartı eril enerjiyi simgeler canlar. Biraz içinizdeki eril enerjiyi de güçlendirmeniz gerekiyor olabilir. E, bu eril enerji güçlendirince büyücü canlar aşağıda ne düşünüyorsa yukarıdan onu çeker ve bunu gayet iyi bilir ve buna göre davranır. İşte bu yine düşünce gücünü öne sürüyor. Sen ne düşünürsen onu çekeceksin. O yüzden hiçbir zaman vazgeçme, umudunu kaybetme. Bil ki bir dönüşüm içerisindesin. Güçleneceksin. Bu dönüşümden sonra çok daha güçleneceksin ve yeni yollar alacaksın. Ama şu an daha bunu göremiyorsun. Çünkü daha üç D boyutunda gerçekleşmediği için, bir dönüşüm içerisinde olduğunuz için. Değnek ikilisi, ateş ikilisi yani burada e, bir kararsızlığı da veriyor. İşte hani zürafanın üstünde oturuyorsunuz, hatta ışık da var ama hangi yöne gideceğinizi bilmiyorsunuz. Bunun için işte güce gelmeniz gerekiyor. O yüzden melekler diyor, önce bir güç depola sen. Ve bilinçaltına çalış. Aslında bu bilgilere sahipsin ve bunları eyleme geçir, güçlendir. Ve kalbinizi kapatmayın canlar. Şimdi burada işte sürgün edilme durumu olduğu için kalbiniz kırılmış olabilir ve kalbinizi kapatmış olabilirsiniz. Kalbinizi kapatmayın. Kalbinizi açın, koşulsuz sevgiyi açın. Ki e, hayatınıza sevgi girebilsin, aşk girebilsin, mutluluk girebilsin. Bunlar önemli. Ve burada e, bir kupa kralımız var. Sevgi doludur, yardımseverdir. Canlar, e, maddi sıkıntılar yaşayanlarınız size bununla alakalı bir destek gelecek. Yardımsever bir insanın size uzatacağı eli simgeler. Ama diğer anlamda size bugüne kadar, sizi bugüne kadar hani işte belki sizi yani sizi sür, bu da beş, numara beş, beş. E, reddeden, sürgün eden, kabul etmeyen, sevgisiz bırakan, e, duygulardan yoksun bırakan ya da hakkınızı yiyen ya da işten çıkaran bir insan varsa o insanın adil bir şekilde size geri döneceğini gösteriyor. Ya da e, şimdiye kadar size sevgisini göstermediyse verecek canlar. Bol bol bu sevgiyi verecek artık. Buna, burada buna bir mesaj var. Ve gerçekten de zaten siz de bu sevgiyle dolup taşıyacaksınız. Hani hakikaten e, Bol, ya bu sevgi tüm hücrelerinizde hissedeceksiniz. Ama orada bir kılıç yedilisi var. Ee, bu kılıç yedilisi yine canlar, hani şu kombinasyonda kılıç yedilisi o kadar da olumsuz gelmedi bana. Sizin yaşayacağınız bir güven problemi olabilir. Hani oradan size sevgi akıyor ya da yardım akıyor. Diğer alanlar da olabilir çünkü. Ama siz hep bir şüphe, bir kuşku içerisinde olabilirsiniz. Ya bunun arkasından ne çıkacak ya da neden birden böyle davranıyor ya da acaba gider mi geri mesela? Güvenebilir miyim gibi bir endişe ve telaş içerisine girme olasılığınız var. Ve işte bunu yapmayın canlar. Bunu yaparsanız çünkü bu insan e, duygu enerjisinden yine mantık enerjisine geçer diyor melekler. Yani size tam bir sevgiyle geldiği zaman bu sevgiyi kabul edin. Dengede kalın. Biraz şey de olabilir canlar. Şimdi ilk etapta böyle maddi konularda destekse böyle geçici bir, yani sizi biraz rahatlatacak ama e, geçici bir çözüm olabilir bu insanın size sağlayacağı destek. Ya mesela işte hani e, birikmiş bir borcunuz varsa bir taksitini ödemek gibi. Ya da artık hani nasıl olabilir bilmiyorum ama maddiyatla alakalı geçici bir çözüm ama tam bir çözüm değil. Tam çözümün gelmesi için biraz daha vakit var ama o da gelecekten melekler. Ama biraz rahatlayacaksınız, biraz ferahlayacaksınız. Ya da aşk konularındaysa e, ya da sevgisini istediğiniz bir insansa ya da aşkını istediğiniz bir insansa size e, duygu olarak yükleyecek. Yani sizi çok tatmin edecek. Kılıç yedilisi biraz böyle yine hani e, somutta olmayabilir. Mesela hani sizin sevdiğiniz şarkıları yollayabilir, şiirler yollayabilir. Ya da e, belki sadece telefonda görüşebilirsiniz. Ama somutta hani o istediğiniz, asıl ulaşmak istediğiniz, o hedef, hedeflediğiniz Durum için daha biraz zaman var der. Ama olacak. O da olacak ama o daha biraz daha zaman istiyor der burası. Çünkü bu insan sizi seviyor ya da bu insan size destek olmak istiyor. Ama aynı anda da sizinle ilgili ciddi kararlar da almaya çalışıyor. Ve adil kararlar almak istiyor. Yanlış kararlar almak istemiyor. Bunun için sezgilerini, kalbini dinlemek istiyor, mantığını değil. Ondan sonra ama istediğiniz şekilde de geleceğini gösteriyor. Pembe kuarsu seçenler. Sizin bugün mesajınız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Serafin taşını seçenler, bakalım sizin mesajınız ne? Gecenin sihri. Gecenin sihri kartı canlar. Gece meditasyon yapıp aydınlanma yaşamak olabilir. Ee, ya da gece yazmak, mesela bir günlük tutmak yaratıcı gücünüzü arttırabilir. Ya da bir gece yarısı bir mucize olacak anlamına da gelebilir. Bir düzeltme durumu, bir durumu düzeltmek. Wow. Nefes çıktı canlar. Nefes meditasyonu size mutlaka tavsiye ediyor melekler. Nefes çalışın, nefes meditasyonu. Ve ondan sonra bakın burada canlar hazine geliyor size. Kaplumbağa üzerinde. Şimdi kaplumbağa karada yavaş ama suda hızlıdır. Yani pek yakında güzel sürprizler söz konusu ve bu sanki bir gece yarısı gelecek gibi. Ya da belki bir gece yarısı bir aydınlanma da yaşayabilirsiniz. Yalnız hissediyorsunuz kendinizi ama aslında e, zirvenin en doruk noktasına geleceksiniz. Zafer elde edeceksiniz. Az kalmış ve e, canlar dere. Bakın size iki defa hem gece çıktı hem dere çıktı. Şimdi gece yarısı dereye gidin diyemem ben size. Ama gece yarısı dilek yazın canlar. Dilek, bir nefes meditasyonu yapın. Sonra bir kağıda dileklerinizi yazın. Gece yarısı ve ondan sonra da onu gündüz gidip dereye atın. Siz, e, bu buna bir çağrı var sanki.
Bunu yapın mutlaka canlar. Yani bunun bir çare var. Ama öyle ya da böyle bir düzeltme işlemi var burada. Şimdi canlar, burada küs olduğunuz bir insan varsa barışmak, arayı düzeltme çabalarına girmek de var. Ee, giderek kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Bu yalnızlığı değerlendir işte. Hani bu yalnızlığı değerlendir ve e, yeteneklerini ortaya çıkarmak için kendi hobilerine yönel. Gece yarısında kullanabilirsin. Çünkü canlar siz sıfırlanıyorsunuz ya da sıfırlanmışsınız çok ciddi ölçüde. E, hayatınızda yeni sayfalar açacaksınız artık. Her şey yenilenecek hayatınızda. Ya bir tartışma var burada. Bu tartışmadan sonra barış olacak. Yani bu durum tartıştığınız insanla ya da tartıştığınız insanlarla arayı düzeltmek için bir eyleme geçeceksiniz. Yani onlardan bir eylem gelecek ama hani burada tam bir barışma yok ama bir bakalım, bir deneyelim. Ve sıfırlanma gelecek ondan sonra. Bu aile içinde de olabilir, arkadaş da olabilir, partner de olabilir. Böyle bir durum gözüküyor. Burada bir e, sorumsuz davranışın da bu tartışmayı getirdiğini de söyler aynı zamanda. Ama bu tartışmada her neyse olması gerekiyormuş çünkü yenilemiş sizi. Gerçekten de hayatınızda da yeni sayfalar açmanıza vesile olmuş. Şeytan var. Aşıklar. Aşıklarla şeytan. Hmm. Canlar, burada çok büyük bir aşk ve çok büyük bir tutku var. Hem gerçek aşk yaşıyorsunuz ama hem de bu aşkın biraz böyle karanlığını da yaşıyorsunuz. Karanlık tarafını da yaşıyorsunuz. Hani tutku çalıştırdığınız, bağımlılık çalıştırdığınız ama aşk gerçek aşk. Ve burada güce gelmek, yine güç kartı. Burada da çıkmıştı sanırım güç kartı, evet. Burada. Ee, güç kartı ve e, kılıç şövalyesi. Yani canlar birdenbire işte bu yenilendikten sonra, sıfırlandıktan sonra birdenbire bir sürece geçiyorsunuz ve hiç beklenmedik bir şekilde sizin hayatınıza bir aşk giriyor. Ama aşkın hem gölge tarafı hem aydını hem gerçek aşk ama hem de ve çok güçlü bir bağ var aranızda. Yani çok güçlü bir şekilde bağlanıyorsunuz birbirinize ya da çok güçlü bir insan aynı zamanda.
Son kartlara bir bakalım. Ve burada bir kafa karışıklığından da çıkmak var. Hani ben e, illüzyon mu yaşıyorum acaba? Bir illüzyon içinde miyim acaba dediğiniz bir durumda olabilir canlar bu. E, ve illüzyon olduğunu düşünüp, hani bu içsel bir kavga da olabilir. Kendi içinizde bir kavga da olabilir. Herhangi bir, burası aşkı verdiği için başka bir konuyu yorumlamam çok zor canlar ama yine de siz kendinize göre uyumlayabilirsiniz. Ee, içsel bir muhakeme olabilir. Sonra ben illüzyon içerisindeyim diyerek bir bitirme kararı, bu durumu sonlandırma kararı alabilirsiniz. Kendi içinizde. Ve bunu başarıyorsunuz ve sıfırlanıyorsunuz. Ki bu kart da hayatınızda yeni sayfalar açma isteğini temsil eder. Ya da e, kendinizi müdafaa etmeyi de anlatır. Yani öyle bir durumlarınız varsa da burada bir güce gelip kendinizi müdafaa edeceksiniz. Kılıçlarınızı çekiyorsunuz. Ama e, bu gitme kararını alıyorsunuz ve bırakmıyor biri sizi canlar. Bakın hani sanki biri siz burada bota binmişsiniz. Yok kayık. İşte aynı şey. Kayığa binmişsiniz ama biri peşinizden koşuyor. Yani bırakmıyor. Ya da siz gerçekten bitirme kararı alıyorsunuz ve hayatınıza gerçek aşk giriyor. Bu aşk gerçek aşktır. Ve şeytan olması dediğim gibi başlarda canlar biraz böyle daha karanlık tarafını yaşayabilirsiniz aşkın. Güvensizlik çalıştırmak, bağımlılık çalıştırmak, tutku çalıştırmak ve bu aşkın aslında çok büyük bir aşk olduğunu anlayamamak. Sonradan anlay-, anla-, anlayabilirsiniz ya da sonradan hani bu gerçek aşka, aşk şekline, yani aydınlık tarafına geçebilirsiniz. Böyle bir durum var. Ee, ya da bunu daha önce yaşadıysanız, işte illüzyondayım, hani aşkın daha karanlık tarafını yaşadıysanız, <coughs> pardon, hani sadece tutku ve on off ya da güvensizlik, biraz böyle bağımlılık çalıştırdığınız bir e, duyguya geçtiyseniz karşı tarafta aynı şekilde işte aşkı tam anlayamamış ya da hissedememiş olabilir. Ben bir illüzyondayım deyip gitme kararı almış olabilirsiniz. Bu da sizi sıfırlandırıyor işte ve ondan sonra aşkın aydınlık tarafından, gerçek aşkın e, hakkını veriyorsunuz. Evet. Evet canlar. Sizin de ya iş, kariyer. Onlarda da burası mesela kariyer durumuysa canlar, hani e, işten çıktıysanız sizi tekrar çağırıp uzlaşmaya çalışacaklar. Belki kendinizi müdafaa etmek zorunda kalacağınız durumlar olabilir ama e, sizin sizi ben burada kararlı bir şekilde git, giderken görüyorum. Şu an öyle hissetmiyor olabilirsiniz mesela ama iki saat sonra hiç beklenmedik bir şekilde bu kararı alabilirsiniz. Hiç belli olmuyor böyle şeyler. Fakat burada birileri sizin gitmenizi istemeyecek. Ve bu sefer e, geri kazanmak için uzlaşma sağlanacak. Çünkü sizin oradaki gücünüz, yeriniz belli aslında canlar. Ama biraz böyle enerji bölünmüş ve kafalar karışmış olabilir. Ya da karıştırılmış olabilir ama burada telafi edilecek. Bir konuda kendinizi tamamen yalnız bırakılmış, herkes üstünüze geliyormuş gibi hissetmiş olabilirsiniz ama ya size iyi gelmeyen bu durumdan çıkıyorsunuz. Siz bu kararı kendiniz alıyorsunuz ve daha çok güçleniyorsunuz. Belki ondan sonra daha iyisi çıkacak karşınıza. Çünkü size hazineler de geliyor aslında. Ve siz karar vereceksiniz. Eskiyi mi istiyorsunuz, yeniyi mi? Yani buna siz karar vereceksiniz. Evet. Umarım faydalı olabilmişimdir. Dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde de her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.